Merhaba arkadaşlar, ben Gökhan. Yeniden sayfayı yeniden kurdum. Videolara yeniden başlayacağız. Bitir kafasıyla iki video. Arkadaşlar oynayacağım oyunları altta görüyorsunuz. Buralarda. Oyun, oynayacağım oyunlar burada. Görünmesi için koydum oraya. Başka bir şey söylemeyeceğim. Ben bunları söyleyecektim. Ben şu, şu an doğru düzgün konuşamıyorum bile. O derece. Merhaba. <laughs> Arkadaşlar çoğunlukla Don't Starve çekeceğim. Sayfamızın da başlığında bu var. Don't Starve hoşuma gider çoğunlukla oyun. İkisi oynarsa kardeşime bunu çekeceğim. Korku oyunum bu. Bunu istiyor video çekeceğim. Bunda. Bunu oynamıyorum, sonra öylesine koydum. Dur lan. Oldu. Kaldırdık. İşte çekeceğim oyunlar bunlar. Gördüğünüz üzere. Başka ne diyeyim ki şimdi? Bir dakika. Bir dakika, pardon pardon yanlış. Uğraşmam lazım da. İşte arkadaşlar böyle. Bitir kafasına abone olursa ben de sevinirim. Girdim hemen. Bitir kafası. Arkadaşım Sertan, Serdar. Bir dakika bakacağım. A- e, Sertan'mış bak. Sertan. Onun videoları var. Biz de ben beraber çekeceğiz. Hunger Games'miş falan. Onları çekeceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.